Mâzâ kâle e'immetu'd-dîni mine's-selefi sâlihi fî mes'eletil istiva. Selef alimleri, din alimlerimiz bu konuda ne demişler? Kavluhum bi ecma'ihim rahimahumullahu teala el istiva gayru meçhul. İstiva ne değildir? Meçhul değildir. Yani malumdur. İstiva ne demekti? Yükselmek. Yükselmek. Vel keyfu gayru ma'kul. Ama nasıl yükseliyor Allah? Gayru ma'kul. Bizim şu aklımız onu ne yapamaz? Anlayamaz, idrak edemez. Ama o yükselişin bir keyfiyeti var mı? Allah-u Teala'nın sıfatlarının bir keyfiyeti var mı? Kendine yaraşır bir şekilde var. Ama bu akıl o keyfiyeti ne yapamaz? Bilemez, kapsayamaz. İdrak edemez, anlayamaz. Vel imanu bihi vacib. Ama buna iman vaciptir, iman edeceksin. Ve sualu anhu bid'ah. Keyfiyeti sormak nasıl? Allah'ın zatının nasıllığı nasıl bilinmiyorsa, zatı nasıl? Ama Allah'ın bir zatının olduğu ispat ediliyorsa, sıfatlarında da ne yapılması gerekiyor? Zatı konusundaki takınılan tavır takınılması gerekiyor. Bu çok önemli bir kaide. Bu konuda böyle düşünmeyenlerin köşeye sıkıştırılabileceği en önemli bir kaide. Adam işte Allah'a nasıl arşına istiva etti diyor mesela. Sana nasıl sorusuyla geliyor. O soruya biz de şu soruyla cevap veriyoruz. Sen Allah'ın zatının olduğunu ispat edip kabul ediyor musun? Allah'ın bir zatı var mı? Ne diyecek? Var. Allah'ın zatı nasıl diye sorsak sen bir cevap verebilir misin? Veremezsin. Niye? Meçhul. Gayru makul. Allah'ın zatı var ama onun nasıl olduğunu ben bilemem diyecek. Biz de diyoruz ki zatı konusunda, zatı meselesinde sana bu sorduğumuz soruda verdiğin cevabı Allah-u Teala'nın arşına istiva etmesi konusunda da ve diğer sıfatları konusunda da ne yap? Göster. Aynı şeyi söyle. Burada neyi söylüyorsan burada onu da aynısını ne yap? Söyle artık. Evet. Diyor ki e, devamında ve minallahi risale, Allah'tan din Allah'tan gelir. Ve aler rasulil belağ. Resulullah da sadece ne yapmıştır? Dini bize tebliğ etmiştir. Yani böyle inanmamızı isteyen kim? Allah-u Teala. Peygamber de ne yapmıştır? Allah-u Teala böyle istediği için bize böyle tebliğ etmiştir. Bize düşen ne peki? Ve aleyna, bize düşen et-tasdiku ve teslim. Bize düşen tasdik ve teslim. Neyi tasdik edeceğiz? Neyi tasdik edeceğiz arkadaşlar? Bize Kur'an'da verilen haberleri tasdik edeceğiz.
Neye teslim olacağız? Emir ve yasaklara teslim olacağız. Bizim, bizim görevimiz ne? Allah vahiy indirdi, peygamberi tebliğ etti. Biz ise haber, bize bir şey haber veriliyorsa Allah arşına istiva etti. Ne yapmak düşüyor bize? Tasdik. Sabah kalkacaksınız, camiye namaza gideceksiniz. Ne düşüyor bize? Teslim. Tasdik ve teslim bizim neyimiz? Görevimiz. Tabi bu e, söz değerli kardeşlerim, e, yani el istiva gayru meçhul vel keyf gayru ma'kul vel imanu bihi vacib ve sualu anhu bid'a. Buraya kadar olan bölümü İmam Malik'e ait. Rahimahullah. İmam Malik ve onun hocası İmam e, Rabi'a ve öğrencisi Malik. İkisine ait ve ikisinden meşhur aktarılan söz. Bu anlamda, bu manada ilim ehlinin, yani bizim tanıdığımız meşhur ehli sünnet alimlerinin de sözleri ne yapmakta? Kendilerinden rivayet olunmakta. Dedi ki ister İslam aleminin batısına git. İslam aleminin batısı neresi oluyor arkadaşlar? Fas, Cezayir, değil mi? Tunus. İbn Abdülber diyor ki rahimahullah, bi isnadi anil İmam Malik. İmam Malik'ten naklediyor. Kal inna Allah fis sema ve ilmuhu fi kulli mekanin la yahlu minhu mekan. İbn Abdülber büyük Maliki alimlerinden. İmam Malik'ten isnadıyla naklediyor bize. Diyor ki İmam Malik dedi ki İnna Allah fis sema. Allah nerededir? Yukarıdadır. Ve ilmuhu fi, fi kulli mekan. İlmi ise her yerdedir. Her şeyi bilir. La yahlu minhu mekan. Onun ilminin olmadığı bir mekan yoktur. Kale İbn Abdülber, kıyle li Malik, Er-Rahmanu alel arşi isteva. Keyfe isteva? İmam-ı Malik'e dendi ki Rahman arşına istiva etti ayet. Keyfe isteva? Nasıl istiva etti? Nasıl? Fekale Malik rahimahullah istivauhu ma'kul. Malik dedi ki Allah'ın arşına istiva etmesi nedir? Ma'kul. Bilinen bir şey. Yani biz bu istivanın Arapçada ne anlama geldiğini biliyoruz. Yükseldi. Yukarı çıktı. Ve keyfiyetuhu meçhule. Ama nasıl çıktı bu? Meçhul. Ve sualuke hâzâ bid'ah. Senin bu soruyu sorman ise, keyfiyetini sorman ise bid'attır. Ve erâke racule sû. Seni kötü bir niyetli adam olarak görüyorum. E, diyor.
İbn Ebi Hatim İmam Şafii'den naklediyor değerli kardeşlerim. Diyor ki el kavlu fis-sünne elleti ene aleyha ve ra'aytu ashabena aleyha ehlel hadis ellezine ra'aytuhum ve ahadtu anhum misle Sufyan ve Malik ve gayrihima el-ikraru bi şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve enne Allah Teala ala arşihi fi semaihi. İbn Ebi Hatim İmam Şafii'den naklediyor. Diyor ki benim diyor ve bizim ashabımız olan ashab-ı hadis, ehli hadisin, hadis alimlerinin diyor itikadı, inancı nedir? Allah Teala'nın arşının üzerinde yukarıda olduğunu ikrar etmektir. İmam Şafii nereli değerli kardeşlerim? Mekke. Şafii alim olan e, e, İmam Şafii e, Kureyşli, Mekkeli. Diyor ki ehli hadisin inancı neyse benim de inancım e, odur diyor. Aynı şekilde İmam Ahmed İbn Hanbel diyor ki ve kâle Teâlâ er-Rahmanu alel arş istafa. Cehmiye'ye deriz ki diyor kulna lehum ma enkertum en yekûne Allahu Teala alel arş fakat kâle Teâlâ er-Rahmanu alel arş istafa. Nasıl olur da inkar edersiniz Allah'ın arşına istiva ettiğini ki Allah Teala ne yapmıştır? Arşına istiva etmiştir. Peki İmam Ebu Hanife ne diyor rahimahullah? Diyor ki Men kâle lâ a'rifu rabbi fis-semâ em fil ard fekad kefer. Kim derse ki Rabbim yukarıda mı yerde mi bilmiyorum derse kafir olur. Yani Allah Teala yekul, çünkü Allah Teala buyuruyor ki Er-Rahmanu alel arş isteva. Allah Teala ne buyuruyor? Arşına istiva ettiğini buyuruyor. Ve arşu fevka seb'i semavat. Allah Teala'nın arşı nerededir? Yedi kat semanın üstündedir. Gördüğünüz üzere değerli kardeşlerim bu nakilleri çoğaltabiliriz. Yani ilk asır alimlerinden, sonraki alimlerden, sonra mezhep alimlerinden, İmam Şafii, Ahmed İbn Hanbel, onların öğrencilerinden bu nakilleri çoğaltabiliriz. İbnül Kayyım Rahimahullah'ın bu hususta yazdığı bir kitap var. Kitabın ismini bilen var mı? Bu hususta bir kitabı var. Türkçe'ye de tercüme edildi. Hayır. İbnül Kayyım Rahimahullah. İmam Zehebi değil. İbnül Kayyım. İçtima'u Cuyuşil İslamiye. Bu kitapta İbnül Kayyım Rahimahullah bütün selef alimlerinden, ehl-i sünnet alimlerinden nakiller yapıyor ve bu konuda istivayı olduğu gibi kabul eden ilim ehlinin bize isimlerini aktarıyor. Kendilerinden bize nakiller yapıyor. Çok önemli bir kitap. O kitabı açtığınızda göreceksiniz ki işte bugün birileri diyor ki ya işte büyük alimler çoğunluk bunun aksini söylüyor. Hayır arkadaşlar. Çoğunluk ve çok büyük alimler ve sahabe dönemine yakın alimlerin hepsi Allah-u Teala'nın istivasını olduğu gibi ne yapıyorlar? Kabul ediyor. Bu kitabın muhakkak e, ilim talebelerinde olması gereken bir kitap olduğunu söyleyelim. İçtima'ul Cuyuş İslamiye.
Bu kitabı elde edin. Arapçası ve Türkçesi olarak e, kütüphanenizde bulunsun. Ve hakeza kavluhum fi cemii ayatil esma'i ve sıfati ve ahadithiha. Ehl-i sünnet alimlerin sözleri bu şekildedir. Bütün isim ve sıfatlarda böyle. Yani Allah Teala'nın kendine yaraşır iki tane eli var mesela. Bu, bununla da alakalı aynı şey söylenir. Ne denir? Allah Teala'nın iki eli vardır. Bu malum bir şeydir. İki tane eli var. Ama nasıl el? Gayru ma'kul. Yani bilinemez keyfiyeti. Ama nasıl olduğunu sormak ise nedir? Bidattir. Bize düşen şudur. Ve minallahi risale. Din Allah'tan geldi. Ve aler rasulil belâg. Tebliğ Resul'e aittir. Ve aleyne tasdik ve teslim. Bize düşen ise tasdik ve teslim olmaktır. Sözün e, bu e, diğer e, kısmı da yani Allah'tan din, Resul'e tebliğ, bize de tasdik ve teslim. Sözü de Muhammed İbn Şihab Ez-Zühri'ye ait. Sözün ilk bölümü kime ait? İmam Malik ve İmam Rabi'a'ya ait. Rahimahumullah. Sözün diğer son bölümü de Muhammed İbn Şihab Ez-Zühri'ye ait. Onların hepsi şöyle derler. Âmennâ bihi kullun min indi rabbina. Biz bütün hepsine iman ettik. Ayette öyle buyuruyor değil mi? Kullun min indi rabbina. Bunların hepsi kimin katından bize vahyolundu, geldi, bize bildirildi? Allah tarafından. Yani Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, namaz beş vakit kılıyoruz. Öğlen işte sabah öğle akşam ikindi yatsı. Zekat veriyoruz. Bu emirlerde ne yapmıyoruz? Tevile kaçmıyoruz. Birileri kaçmış. Namazdan maksat şu demiş, haçtan maksat şu demiş, değil mi? Oruçtan maksat şu demiş. Olduğu gibi kabul ediyoruz. Ama isim ve sıfatlara gelince birileri ne yapıyor? Tevil ediyor, tevil. Bizim ehl-i sünnet alimleri, Müslümanlar mesela batiniyeyi ne yapıyor? Batiniye, oruç diyor, konuşmamak diyor mesela. Orucu neyle tevil ediyor? Konuşmamakla tevil ediyor. Namaz diyor arınmak, zekat diyor arınmak diyor. Zorlama teviller yapıyorlar. Ama biz ehl-i sünnet vel cemaat olarak bütün her şeyin, isim ve sıfatlarla ilgili ayetlerin de, hac, zekat, oruç gibi ayetlerin de hepsinin Allah'tan olduğuna iman ediyoruz ve hep hiçbirini bir, birisinden ötekisinden ne yapmıyoruz? Ayırmıyoruz. Orada da tevil yapmıyoruz, burada da tevil yapmıyoruz. Ne diyoruz? Amenna billah, Allah'a iman ettik. Ve şehad bi enna muslimun. Ve şahit ol ki bizler Müslümanlardanız, teslim olanlardanız diyoruz.
Evet, bugün burada kalalım inşallah. Önümüzdeki dersimizde ma delilu uluvul kahri minel kitab. Allah-u Teala'nın el-kahir oluşu, kahhar oluşu, kullarının üzerinde otoritesiyle e, onun bir galibi, onun bir rakibinin olmaması meselesini alacağız. Tabi bu uluvul kahar fevki Allah-u Teala'nın, yani aslında bazı ilim ehli diyor ki sıfatlarının yüceliğiyle alakalı, üstünlüğüyle alakalı. Bazı ilim ehli de bu diyor uluvu zat, uluvul kahar ve uluvu e, sıfat olarak üç ayrılır diyor. İnşallah önümüzdeki hafta bunlara değineceğiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.